Türkiye'nin gemicilik alanındaki önemli şirketlerinden biri olan Hat-San halka arz oluyor. Hatsan'ın ana hasılatını elde ettiği iş kollarında bakım, onarım ve gemi inşaatı bulunuyor. Şirket Pekar Gruba bağlı faaliyetlerini sürdürüyor. Danimarka, Ukrayna, Norveç gibi ülkelerdeki armatörlere de üretim yapıyor. Gemicilik faaliyetleri yürüten Hat-San 22 lira 60 kuruştan halka arz olacak. Talep toplama tarihleri 14-15 Eylül olarak belirlenmiş. Piyasada 44 milyon 300 bin lot hissesi satılacak. Dağıtım yöntemi bireysele eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğüne baktığımızda 1 milyar lira olduğunu görüyoruz. Şirketin halka açıklık oranı da %20.3. Şirketin halka arz gelirini nasıl kullanacağına da baktığımızda ise %75-85'i ile yüzer havuz inşası ya da satın alınması, %15-25'i ile elektrik üretim santral kurulumu, mevcutların onarımında kullanmayı planlıyor. Şirketin finansal tablosunda da hasılatı 2021'de 458 milyonken 2022'de 1.1 milyar lira olduktan sonra bu yıl 2023'ün ilk çeyreğinde 306,5 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bir de Hat-San halka arzında katılımcılarına kaç lot düşeceğine de göz atalım. Hat-San halka arzına 1.3 milyon kişi katılırsa 24 lot karşılığında 542 lira düşecektir. 1.7 milyon kişi katılırsa 19 lot yani 429 lira düşecektir. 2.1 milyon kişi katılırsa da kişi başına 15 lot karşılığında 339 lira düşecektir. 2,5 milyon kişi katılımında da 13 lot 293 lira düşecektir.